Gençler, Ejderha Hesabı serisinde kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde geçen videonun yorumlarına yazdığınız şeyi yapacağım arkadaşlar. Gecenin öfkesini çalacağım. Gerçekten çalacağım arkadaşlar. Çünkü Simay'ın ağzı burnu yer değiştirdi. Simay dün ameliyat oldu arkadaşlar. Yorumlarda geçmiş olsun Simay yazarsanız onları okur ve mutlu olur. Ve like atarsanız ben mutlu olurum. Bakalım like sayımız mı fazla gelecek yoksa geçmiş olsun Simay yorumları mı fazla gelecek, göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten şimdi Simay aramızda en az 2 hafta yok. O sanıyor ki ben hastayım, sürekli yatacağım. Bu gecenin öfkesi de böyle yalnız kalamaz değil mi? Gecelere sessizlik çöker.
Ah.
Onun bir sahibi olması gerekiyor. O sahip de burada bir baktığım zaman tek bir kişi de görüyorum o
Benim galiba.
Benim.
Bahar ve Kayra, farkında mısınız bu iki sahtekarın? Ha, fark
<laughs>
Senin
ettiniz.
Vuruyor.
koltuğuna göz dikiyorlar abi.
Var ya.
Ya bak o kalkanı indir, yemin ediyorum ejderhamı bak.
<chuckles>
Bak beni sinir etme, dün yayında
O!
Çarpıyor.
bak çarparım,
Çarpıyor.
Hiç iyi olmadı.
Kaç, kaç.
tamam mı? Bahar kız kaç, araya kaynadı.
Bana vuruyor.
Bahri bak suyla elektriği birleştirir seni çarpar.
Abi.
Bak öyle gidersin. Tamam mı?
<laughs>
Bana kim attı o şimşeği arkadaşlar? Hangi sen mi? Sen mi attı?
Hayır o.
Bir savaş ilanıdır.
Hayır.
Gecenin öfkesinden çıkan pullarla birlikte bana neden böyle bir hıçkıdık seti yapmayalım değil mi arkadaşlar? Bir hıçkıdık olmasın mı bu Buğraka ha?
Bir olsun.
Yapalım yapalım yapalım.
Hıçkıdık.
Bize? Hani bize?
Size kim?
Ya bir durun ya.
Ya ne kadar aç bir insansınız.
Her şeye bize bize.
Her şey bize bize ya. Bir daha Bahar'a vurursan yemin ederim seni sonbahar yaparım.
Önce bayanlara.
Demirden kafesin içine hıçkıdığı hapsedelim istiyorum arkadaşlar. Altına da hunileri şey yap.
Hıçkıdığı mı?
Evet hıçkıdığı. Ay hıçkıdık değil lan. Gecenin öfkesi.
Gecenin öfkesi.
Bahri ne kadar cahilsin ya. Cahil Bahri yorumlara da yazabilirsiniz.
Gerçekten Bahar git buradan ya.
Boş verin geçmiş olsun Simay'ı. Cahil Bahri yazın yorumlara da like kalp atayım size.
<laughs>
Gecenin öfkesi özel bir ejderha olduğu için ona güzel bir şey yapacağım. Bu arada evime utanmadan evimin önüne hırsızların evini koyan sahtekar kim? İtiraf etsin.
He.
Evet sen misin?
Artık benim.
Bak söyledi benim dedi.
Bahri, yemin ederim bu
A!
<laughs>
şekilde tek yersin.
<laughs> Tek attı.
Böyle demirden ona güzel bir kafes yapacağım. Hem onu izlemek istiyorum hem de pullarının düşmesini istiyorum ki kendime güzel bir set yapayım. Eğer hala aranızda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin animasyonunu izlemeyen varsa ayıp etmiştir.
Kınıyoruz izlemeyenleri.
Evet beni de kınayın, 3. filmi daha izlemedim. Neyse arkadaşlar <laughs> ilk ikisini izledim. Çimen bloklarında bir kişi kırsın arkadaşlar. Oraları da huniler getir.
Ben kırayım hemen.
Bahar çalışıyor. Diğerleri hiç. Özellikle bu ikizler. Sizi bundan sonra 300 yapacağım. Bak çok ciddi diyorum.
He, evet, üçümüzü bulduk.
Siz bundan sonra 300'ünüz kim olacak biliyor musunuz? Bahri.
Bahri abi.
Gel Bahri de.
Hayır hayır ben olmam.
Tavuk işte.
<chuckles>
Oğlum siz rahatsız mısınız? Niye biriniz açıyor biriniz kapatıyor?
Abi ejderhayı niye kafese koyuyoruz?
Fark etti mi abi?
Oğlum pullarını alın.
Benim hangar var abi, oraya koyalım.
Seni hangara koyarsam pullarımı çalarsın.
Bari hiçbir şey dinlemiyorsun.
Sen hırsız...
Evet, o yüzden istiyor.
İşte biliyorum.
<laughs>
Kafesimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bu kafesin içine Bahri'yi hapsedelim diyorum. Nasıl fikir? Bahri ve
Şöyle.
Olmaz olmaz.
atın atın
Düş aşağı.
Hayır.
atın Bahri.
Düş.
Bahri lan Bahar değil.
Tamam.
Ya.
Bahar değil.
<laughs>
Bu kızın suçu neydi?
Ya.
Çıkamazsın. Hayır. Bir kere düşen oraya çıkamaz. Sen de bundan sonra gecenin öfkesiyle birlikte orada yatıp
Tamam, ben burada kalabilirim.
Hadi.
orada kalkacaksın. Derisini Bahar alırsa şöyle güzel bir şey olur. Huni yapmama gerek kalmaz ve demirlerim cebime kalır. Nasıl fikir? Bence mantıklı.
Mantıklı.
Peki benim kazancım
Ne?
Hiçbir şey, amelelik çıkacak. <laughs> Oo, hepsini düşürmüş.
Tamam, yarısını da ben alırım.
28 tane demirim var ama ben bunların yeteceğini düşünmüyorum. Ve oduna ihtiyacım var çok fazla derecede.
Abi odunları getirdim, demirleri de.
İşte Bahri bundan sonra bir numaralı sağ kolum. Oğlum yuh tamam.
Bir tek o getirmedi şimdi.
Bir dakika
Şşş, çalma çalma.
Hayır o çaldı bak bu çaldı.
oğlum Bahri'nin bu kadar odunu ve demiri nereden bulduğunu bence bir sorgulamamız gerekiyor. Bahri nereden buldu?
Biz çalıştık.
Nasıl çalıştınız? Bahri
<chuckles> İkizleri
Ona biz çalıştık.
sizden mi
çalıştırdım. <laughs>
Onları mı çalıştırdı Bahri? Anlayamadım.
Evet, onları köle gibi kullandım.
Boşa 300 demiyorsun abi bize. Hep 300'lük.
<laughs> Tek yapmam gereken şey gecenin öfkesini gidip buraya koymam. Fazla demirim kalmadığı için. Bakın bir daha bana vurursanız yemin ederim sizi vururum.
Kapat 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 kapat, çıkmasın, kapat.
Şuraya gecenin öfkesini koyacağım.
Blok koyuyor.
Oğlum nasıl çıkartacağım ben bunu kavanozun içinden?
Normal saati. He.
Alayım mı abi?
Ta al. Oğlum nereye gitti?
Gitti aşağı.
Gece... Nasıl aşağı gitti?
Aa!
Sandığa gitti.
Oğlum gecenin öfkesi...
Kaç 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 kaç.
Hayır, gecenin öfkesi nereye gitti?
Kapat.
Oğlum nerede gecenin öfkesi?
Abi
Çaldılar galiba.
Bahri abi.
senle çalışmak çok güzeldi.
Oğlum sizi
Görüşürüz.
Çaldı çaldı gitti, çaldı gitti.
döverim. Sizi döverim. Sizi döverim. Nerede? Nereye gittiler?
Hangara götür Kayra.
Abi sol arkan, sol arkan.
Oğlum nereye kaçırdılar?
Tam tersi.
Ne tarafa gidiyor?
Bu tarafa, bu tarafa.
Oğlum şuradan yukarıda.
Evinin üstünde uçuyor şu anda.
Oğlum bak yakarım. Bak ejderhanı götürürüm. Ejderhan gider. Bak diyorum sana acımam.
Hadi.
Acımam.
Abi.
Bak ejderha...
Drone ne saldırıyor?
<chuckles>
Oğlum bak öldürürüm, çık sudan. Bana ateş ediyor. Senin küçük pislik. O benim. O benim.
Hayır.
Çalamazsın. Öldürürüm. Yemin ederim öldürürüm.
Ölüyorum.
Valhalla Steam'den birlikte geliyorum.
Kırmızılı çaldı.
Gel şuraya. Gel. Ver şunu bana. Gecenin öfkesini verin.
Hayır.
Bak senin var yeminle bak evinizi yakarım. Bak alırım şuna.
Büyüksün abi. Büyüksün abi tamam.
Gel.
İndik indim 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 indim.
Bahri bunlar hiç pazarlık yapmayı bilmiyorlar ha. Hiç hiç.
Ölüyordum arkadaşlar.
Harbiden ne bu medeniyetsizlik ya.
Nerede? Nerede?
Al abi abla sen yap.
Ha o!
Yok.
Gitti mi gecenin öfkesi?
Oha! Lan!
Bahri abla da.
Patladı mı?
Ben de değil.
Bağırsa... Ya patlattı!
Kayra'da o zaman.
Memleketimi yaktın!
Bende.
Kim bende diyor?
Kayra'da.
Çıkarsın kimdeyse. Bende diyordu birileri.
Hep bunun yüzünden.
Nerede? Kim hangi patlattınız gitti değil mi gecenin öfkesi?
Bu. Şöyle.
Oo! Parçaları elinde. Oğlum sen nasıl? Bundan sonra Berk Adası'nın muhtarı ben olduğum için bırak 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 bırak. İndir onu, indir indir indir. Ejderhanı indir.
Girmiyor, sığmıyor kavanoza benim minnoş.
<laughs> Senin minnoşu o zaman alıyorsun. Buraya hapsediyoruz. Bundan sonra ikinize de Berk Adası'nda cezalısınız. Bahar, senin bulutu bulabildin mi? Var mı ejderhan?
Yok abi, birazdan gideceğim akşam üstüne doğru.
Nasıl gideceğiz bulacağız gecenin öfkesini? Tek bir ejderhamız mı var? Bana kaç kişi atlayabilir?
Evet.
2. 2. Bana mecbursunuz.
Benimkine 3 kişi binebiliyoruz.
Sen seninkini çıkar, iki kişi binsin, beni takip edeceksiniz. Korsanlar çok fazla derecede güçlü olduğu için bence kendimize yeni bir ekipman yapalım. Ardından oradan bulduğumuz her şey benim, Bahri'nin ve Bahar'ın. İkizler asla ama asla bir şey alırsanız ömür boyu, ömür boyu seriden men edilirsiniz arkadaşlar.
Ne?
Bu kadar.
Bizi neden dışlıyorsun Buğra abi bak.
Hop birini...
Oğlum şu an sizin yüzünüzden şu anda farkındaysanız yeniden aramaya gideceğiz.
En çok çalışan biziz.
Bahar al şunları yanında tut, tamam mı? Bahri neredesin?
Tamamdır.
Korsanlara atarsın bunları.
Buradayım.
Al kardeşim benim. Kendime bir tane mızrak yapıyorum. Sizler de avcunuzu yalayın. Hatta bir tane daha yapabiliyorum. Anladığım kadarıyla yaptım ama ikinciyi yapamıyorum.
Hani bize yapıyordun?
Şimdi Bahri senin neyin var?
Şefim.
Gördüğüm kadarıyla diamond kılıcım var. Bahar senin neyin var? Demir. Al. Bahar ama Cooper yani.
Demir kılıcım var.
Seninki daha iyi de vuruyor olabilir. Onu da diyeyim sana. Şimdiden hazırlıklı ol. Cani korsanların yanına gidip bir tane daha gecenin öfkesini sahiplenmek diyeceğim de ulan benim ejderham nerede?
Arkada.
Nerede?
Yan sağ tarafta evin orada.
Gel gel burada abi gel.
Oo, bir adet ejderha yumurtası bulduk galiba anladığım kadarıyla. Oğlum şurada dur. Nerede bunun yumurtası? Canım benim şimdi şurada.
Abi bak bunun altında.
Nerede altında? Bahri göster. Aa, bunun ipeksiyle al.
Ya genelde altında oluyor.
Zırhları çıkarın.
Oğlum.
Aha!
Aa evet.
Bir şey diyeceğim. Bahri Allah senin neyiz?
Kaç abi, kaç.
Dur dur şunu Ha, nasıl alacağım yumurtayı?
Alabildiniz mi?
Lan yine çaldı.
Aldım!
Saldırıya uğradım.
Aldım!
Oğlum seni yemin ederim vururum.
Onu da mı çaldılar?
Veririm abi.
Seni yine ver şunu.
Veririm.
Çabuk ver. Çabuk ver vururum. Yemin ederim.
Barakodalar peşimizde abi.
Ya bırak bana koy yemin ederim seni.
Arkanda, arkanda.
Ya bırak şu barakoları, bana şeyi ver. Yumurtayı ver. Ya oğlum bunlar nereye attı?
Attım abi.
Nereye attı?
Burada, yanımda.
Nerede? Hangisisin sen? Bu musun? Ver.
Benim ekmek ye. Son canı vurma abi.
O dur dur. Lan oğlum şeyler geliyor.
Yumurta orada.
Yumurta nerede?
Şurada.
Yumurta nerede?
Kaç abi, onlar bende.
Aldım.
Al tamam, sakla sen onu.
Aldı mı?
Sen onu sakla. Çık oradan, dinamit atacağım. Çık.
Keşke ejderham yanımda olsa.
Gelme dedim sana buraya. Gelme. Bahri neredesin? Bahri neredesin?
Buradayım. Maske taktım.
Bahri gör beni. Atla atla atla, bin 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 bin.
Gördüm.
Aşağımızda göreceğiniz üzere gemiler var. Şimdi onların bir tanesinden gecenin öfkesini çıkarmayı planlıyoruz. Siz burada kalıyorsunuz. Hiçbir şekilde gelme.
Hayır.
Hayır gelmiyorsunuz.
Hayır. Bizsiz beceremezsiniz.
Hayır.
Nasıl beceremeyiz?
Hayır hiçbir şey. Ya hayır gelmiyorsunuz. Bana bir tane cam kavanoz verin.
Sen becereceksin.
Beni atma, atma beni.
Lan seni var ya atarım küçük velet, tamam mı?
Abi bak kafes vereceğim sana.
Hayır benim
Al kaliteli.
Ver şimdi veriyorsun.
Al.
Al ver bana. Bundan yakala.
Hepsini ver, hepsini ver.
3 tane.
Sen de alabilirsin.
Hayır siz almayacaksınız. Bak alırsanız yemin ederim öldürürüm sizi.
Tamam. Gidin.
Bahar.
2 kişi gidebiliyorsunuz.
Aa beni attı.
La tamam Bahar, tamam olsun, yüzerek gelsen. Direkt modumu açıyorum. Sakin, yanmıyorsun değil mi Bahar? Bahar yanma.
Şu an yanmıyorum ama inersem yanarım.
Tamam inme.
Ejderhaya hasar vermeyin.
İnme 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 inme, sakin ol. Şimdi alacağız onu. Tamam. Aa dur dur dur. Lan öldürdüm galiba ejderhayı. Dur hayır şurada. Bahar gel. Allah
Abi
Senin ejderhadan
dur.
burada ejderha ama
bir tane daha var galiba.
Başka
Tamam
kapatman lazım
elektrik de var
aldım.
modunu.
orada.
Aldım aldım aldım. Gecenin öfkesini aldım. Gecenin öfkesini aldım.
Creeler var.
Süper.
Creeler'ı da alacağım şimdi dur. Aldım. Galiba aldım. Evet iki.
Terrible Terör var bir de orada.
Dur ben öleceğim. Ben öleceğim. Gel oğlum seni almadan ölmem asla. Tamam yakalayabildiklerimi yakaladım gençler.
Abi kaç oradan kaç.
Kaçıyorum dur, yarım canım var.
Abi koş.
Arkanızda katil balina var.
Bahri yemeğin var mı? Var, yarım kalbim var.
Var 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 var. Al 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 al.
Çabuk at çabuk at. Oğlum.
Buğra abi geleyim kurtarayım sizi bak.
Attım üstüne.
Ya yürü git, senin yardımını istemiyorum. Geri çalarsın envanterimden sen. Bekle.
Abi TNT'yi patlatıyorum.
Abi siz yumurtayı zor bulursunuz.
Aynen. Aha, zor bulurum. Onu da vereceksin. Tamam mı? Seni var ya öldürürüm çocuk. Oo, gel bakayım.
Poyraz kaçalım.
Aha, siz
Ejderha avlayalım biz. Bunlarla olmaz.
Evet.
Biz avcılara geçelim.
o
Olmuyor muydu?
Abi bence yukarı doğru fırlatalım.
sizi var ya vururum.
<laughs>
Varillerin içinden çalınacak bir şey varsa çalalım. Yoksa Haha onu da aldım.
Orada kalan son ejder var.
Onu da aldım. Hepsini aldım.
Alın işte için.
Hepsini aldım. Hepsi benim, tamam mı?
Köylü de var.
Köylüyü öldürdük. Köylü geldiğimizde ne yazık ki hakkın rahmetine kavuştu. <gasps> Bari burada küçücük bir şey var.
Ne buldun?
Dur, onu alacağım.
Dedim ben onu alın dedim.
Abi dur. Abi dur ölme.
Aldım aldım aldım. Şimdi sevgili gecenin öfkesi, eğer sana bir şey olursa anlayın ki bu iki pislik insan yapmıştır. Bak olursa vururum size.
Ya.
Birinizde huni var. Huni kimde arkadaşlar? Şurada bir tane huni eksiğim var. Hunimi ver.
Huni görevi görebilirim. Şöyle.
Hayır göre hayır.
<laughs>
Maya hazırsın. Lan çık. Hayır bana gelmeyeceksin.
Abi öyle değil şöyle.
Ha tamam. Lan! Ne?
Sandığa gitti.
Yine çaldı.
Oğlum gecenin öfkesini bırak. Tamam çıkın.
He.
Çık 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 çık
Oo!
Kaç!
çık.
Kaç!
Çık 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 çık.
Bağır!
Lan çık.
Bağır abla!
Bahar nerede? Tamam kapatın.
Buradayım ben.
Oğlum ben bunu buraya alarak bir hata mı yaptım?
A! A!
Yoksa ne yapacağız Bahar, söyle bakayım. Setten dolayı mısın?
Abi setini çıkar. Çıkar çıkart
Lan söyle.
Hayır, gece görüşü yok bizde, ondan yapıyor.
hızlıca.
Ya gece görüşüyle ne alakası var? Bundan sonra bana Azrail K diyeceksin. Lan hayır, ne alaka tükürüyorsun?
Siz hiç kitabı okumadınız mı?
Okumadık tabii ki de. Kitap mitap yapmadım ben. Tamamdır.
Ye onu, ye onu aslanım.
Haha yesin, ben seni nasıl yedireceğim göstereceğim ben sana.
<laughs>
Çıkın arkadaşlar. Bundan sonra işimiz burada değil, evin içinde. Sevgili arkadaşlarım, kile ihtiyacımız var. Hızlı bir şekilde bana kil toplarsanız beni çok fazla derecede mutlu edersiniz.
Af çıkarma bize. Af.
Ha oğlum kil topladın diye af mı çıkacak?
Af çıkarma bize.
Direkt birisinin arkadaşlar görevi seride mahkeme yapıyor. Siz ikiniz ya yargılanacaksınız ya da ejderha avcısı takımına geçeceksiniz. Yani böyle bir şey.
Simay abla bizi bağışlar.
Ha Simay, ha Simay bağışlar.
Hakim olurum.
Bak bakayım Simay bir ay boyunca gelebilecek mi buraya?
<laughs>
Emat abi bağışlar.
Direkt hapse atsak.
Emat mı?
Seviyordu bizi.
Emat sizden nefret ediyor ama bunu tüm Türkiye biliyor artık.
Emat mı? <laughs>
Groot bloğu yapacağız. Adım Groot olan değil arkadaşlar. Yani şöyle değişik I am Groot. Oğlum bir de adına I am Groot yazmışlar.
I am Groot.
Şimdi bu topladığım Groot'ları yanlış hatırlamıyorsam eğer ısıtmamız gerekiyor. Bunları bu şekilde ısıtacağım. Bize çok güzel bir fırın yapacağım. Şimdi bu fırını köyün neresine koyalım arkadaşlar? Ben herkesin kullanmasını istiyorum. Ben bencil bir muhtar adayı değilim.
Bizim eve fırın yapayım.
Ya Karşıyaka'ya.
Benim ev...
Karşı yakaya, tamam, karşı yaka yapalım. Karşı yakaya eğer yapacaksak benim karşıya gidip gelmem zor olduğu için ya bana bir iskele yapacağız ya da bana bir tane karşıya bir köprü çekeceğiz.
Ejderhan var ya abi, ne güne duruyor.
Hayır, ejderhadan sürekli git gel git gel çok fazla yakıyor. Yakıtı çok fazla.
Oo!
Ya bari nasıl?
<chuckles> Çalacaktı abi, çalacaktı.
Oy! Yaptığımız biriklerle birlikte bloklar hazırlayacağım. Kaç tane? 12 tane. Oğlum 12 tane kime yetsin Bahar? Boş neden duruyorsun? Ya ne var?
Abi, şöyle
Yine ne teklif edeceksiniz? Hayır. Kabul etmiyorum. Söyle.
gösterelim.
Ben ederim, ben ederim. Sorun yok.
Bahri abi çaldı. Kill attım, kill attım.
<laughs>
64 tane kill attım.
Şu çürük domatesleri hangi saygısız bana attı? Bana onu söyleyebilir.
Yo, Bahri abi çaldı. Aslında 64 tane kill ve 64 tane domates atmıştım.
Sen niye Bahri'ye şey yapıyorsun, iftira atıyorsun?
Hayır. Bak
Harbiden 16
Ayıp değil mi?
yiyor abi, yiyor.
tane kill atmış bu arada.
Yiyor. Yiyor.
Bu fırını herkesin kullanmasını istediğim için arkadaşlar köyün bu tarafına yapmaya karar verdik. Buraya bir tane merdiven, şu merdiveni biriniz devam ettirecek. Bahar, bu senin görevin, tamam mı? Şuradan buraya bir tane bize yol çekiyorsun güzelinden.
Tamam.
Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar, burada alanı hazırlıyorum. Ben gerekli malzemeleri getirdim. 3'e 3'lük bir alan açalım. Tamam, çok arkaya gittik. Bir dakika bir dakika. Arkaya çok gitmeyelim. Bu taraf işimizi görür.
Tamam.
Bahri, heh, aynen orayı kapa. Birisi benim eve gidip fırının ısıttığı şeyleri getirebilir mi arkadaşlar rica etsem?
Yakınım abi, hemen getireyim.
Bu tarafa koyalım ki Yani şurası biraz fazla öne yapmış gibi olduk. Az bir şey oğlum, 24 tane.
Bu işçiliğimi de unutma.
Ya o seni var ya çocuk, sizi döverim.
<laughs>
Şimdi git ve tekrar geri getir. Tekrar arkadaşlar.
Bize after hızlı gelip getiririz.
Siz o yumurtayı bir verin bakayım, affı düşünelim.
Bak.
Yumurta kimde? Hanginizde?
Düşünmek olmaz.
Gel hadi.
Bahri abi domateslerimi de çaldı.
Tamam.
Onda olabilir. Niye onda olmasın?
Yumurtayı ver. Ver oğlum. 3, 2, 1.
Ver. Hayır bende değil. Poyraz'da.
Oha, ben yapmadım.
Oğlum bak yemin ederim vururum sizi, ben yaptım. Ya hayır ya, bunları affetmiyoruz. Bunları mahkeme yapıyoruz ya. Direkt Viking mahkemesi istiyorum.
Uzak durun.
Bahar Viking mahkemesi.
O iş bende mi?
Evet.
Bahri abi sen zor bulursun yumurtayı.
Ve göreceğiniz üzere fırınımız bitti arkadaşlar. Dünyanın en basit fırınını yaptık. Şimdi bunun içine lav koymamız gerekiyor. Ben diyorum ki lavı gideriz Nether'dan bir güzel bir şekilde toplarız. Ama neye ihtiyacımız var? Deli gibi obsidiyene. Kimde obsidyen var arkadaşlar?
Herkese bakalım.
Sende.
O zaman gideceğiz ve obsidyen hırsızlığı yapacağız. Oo, Güraycığımın evine baksanıza. Obsidyen dışında bir şey çalmıyoruz, tamam mı? Sadece obsidyen.
Tamamdır.
Bak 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 bak, şu evin altındaki bak şuna bak şuna. Adam gitmiş dekor ayağına kendine eşya saklamış.
O!
Kesin Bahar'da ama Bahar burada. Bahar kız var mı sende?
Bende galiba yok abi ya. Ben ne işim olsun benim?
Nasıl yok ya? Ya nasıl yok ya? Sen nasıl bir insansın ya? Bakın arkadaşlar, Emat Nagi'nin evinden çıkarsa obsidyen ben bu seriyi bırakıyorum. Yani bu...
Yok, yeni baktım.
La Allah'ım
Yok onda yok. Bahri abiye de baktım onda da yok.
sana şükürler olsun. İyi ki Emat'ın evinde çık.
Bana niye baktın?
<laughs> Oğlum kimse kimseye güvenmiyor bu.
<laughs>
Bahri yanında demir var mı? Varsa direkt biz arayalım lavı.
Demir yok. Ama su kovası var.
Bahri bak burada ne var? Bahri burada ne var?
Oo evet.
Ama buradan alamayız. Bu bizim oyunumuz olduğu için arkadaşlar haksızlık olur. Buradan almak yasak. Tamam bir tane...
Geri koyarız ya.
Hayır asla Bahri.
Geri koyarız.
<laughs> Portal portal.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Bak burada bulduk Bahri. İn al buradan hemen. Hop gel sen de buraya.
Aldım.
Var mı sende kazma? Oğlum desene var diye.
Evet var.
Kır o zaman şuradan obsidyen.
Abi dedim ya.
Ya deme, ağlayanı kırma Bahri. Ağlayanla işimiz yok. Şimdi Bahri aldığımız bir kova lavı buraya getir. Arkadaşlar yapacağımız set bu. Bunu yapabilmek için özel bir demire ihtiyacımız var. O yüzden ne yapacağız? Nether'a gideceğiz. Bahri lav almadın mı?
Hayır.
Bahri sana dedim ki o suyu dök dedim Bahri. Dök de al dedim yeminim.
Hepsini ben yapmıştım.
Bahri'yi de yargılıyoruz.
<laughs> Ama bunlar var.
Aptallıktan yargılanacaksın Bahri. Bahri aptallıktan yargılanacaksın.
Ama bunlar var.
Ekipte
Nether'a gidip alabilirim. Nether'a gidip alabilirim.
Yaşasın.
Bahri ya sizi
300'ler bir arada.
<laughs> Hayır bu öyle değil.
var ya öldürürüm ya. Ya sizi gerçekten öldürürüm ya. Bahar yak, Bahar yak gidiyoruz. Geçmiş olsun. Öyle bir yerde çıktık ki burada sakın ejderha mejderha çıkarmayın. Sıkıştırarak öldürürsünüz.
Biz zaten çıkaramıyoruz.
Glowstone'a ihtiyacım var. Kovası olan var mı yanında?
A!
Glowstone mu? Ben buldum.
Var.
Bakın yanımızda kale var. Şurada bir tane lav var. Oğlum alamıyorum. Şu lavın kaynağı nerede?
Ya.
Ben mi göremiyorum? Körüm yoksa?
Şurada.
Gel abi.
Kaleye girelim. İçinden eşyaları alalım. Belki işimize bir şey yarar arkadaşlar. Kır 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 kır. Herkes glowstone kırsın.
Abi dur sen kırma.
Niye ben kırmıyorum?
Niye?
İpeksi var bende.
Lan kırmasana.
Lan kırma.
Adam da evi...
Öldürmeyin atarım sizi aşağı.
Oğlum yemin ederim ejderhamı çıkarırım, öldürürüm seni burada.
Öldür.
Tamam mı? Beni sinir etme.
Ejder...
Oo! Yanıma şeytan geldi arkadaşlar. Bir tane.
Koruyayım mı?
Oo! Bu nasıl bir şeytan? Dur.
İzle izle, bırak, vurma vurma.
Neyle vurdunuz lan oğlum ona? Kim ona ateş
Benim
Ben
etti?
Crossbow'la.
Oo, güzelmiş crossbow'un özellikleri o zaman. Sana bir şey diyeyim mi? Efsane. Bakın şimdi fırının içine ilk lavı yerleştirdim. Başka kimde varsa...
2'nci de benden gelsin.
Var mı Bahar sende? Hadi.
Var. Öyle değil.
Var. Koy o zaman.
<chuckles> Nasıl koyacağım?
İçinden almayacağız Bahar. Bahar kız. Bahar elinde kova yok mu?
Demir demedin mi abi? Demir istiyordu ben.
Ya Bahar ne demiri? O demir zaten erimiş demir.
Lavım yok.
Ya Allah'ım.
Pardon.
Bahar sen de Bahri ile birlikte aynı suçtan yargılanacaksın. Şimdi elinde maden olarak demir kimde varsa şunun içine koysun.
Bir tek ben kaldım.
Bak.
Bundan var abi, olur mu?
Olur işte bak o. Aç şuna sağ tıkla bak şuna. Şuna sağ tıkla
Açtım.
Pişmemiş hâli olur mu?
içindeki blokları koy. Tava.
A!
Bakın şimdi.
Eriyor.
Şuraya bakın.
Gel gel üste bakın. Üstten bakın. Arkadaşlar tam Vikinglere yakışır bir fırınımız oldu. Bence mükemmel. Şimdi bunu su... Aa! Hangi aptal beni biriniz itti.
Aa! Burak kana kana, Burak kana kana. Burak kana kanı alıyor.
Hangi sahteki?
A, ben
Beni kim itti? Beni kim itti? Beni arkadan birisi beni itti.
Şuradaki. Yeşil gözlü şu.
Oğlum
Kimsin sen?
İkimiz de yeşiliz.
3 kişi yeşil gözlü. Nereye yeşil?
eğer benim kanımdan bir şey yapmaya kalkarsanız, bak kanımı alacağım burada, kanımı burada koymayacağım arkadaşlar, vururum size.
Benim zaten kalkanım var.
Ya pislik!
Ama şimdi reis sana.
Hala benim kanımı almaya çalışıyor. Çıkın şuradan.
<laughs>
Kanımı rahat bırakın, vururum size. Yemin ediyorum vururum.
Çözdük sorunu abi.
Oğlum gecenin öfkesi yer değiştirmiş. Gel şuraya. 25 tane şeyim oldu. Bir dakika.
Tamam, pul döküyor işte, ne güzel.
Oha!
Tamam. 31 tane pulumuz oldu arkadaşlar. Ona dokunmayın.
Gürz de yaparız.
Ya dokunma.
Pulumuz, değil mi?
Ne?
Pulumuz yani çoğul.
Pulum.
Ortak.
Abi izin ver yok edeyim. İnfaz edeyim.
Hayır. Hayır. Yasak. Şimdi kimin ejderhasıydı?
Benim.
Nerede ejderha? Bu mu yapıyor?
Önde.
Bu küçücük şey mi
Evet.
Evet.
yapıyor? Loki kızım görüyor musun? Şu küçücük şey bize maden yapacak. Evet evet o. Oğlum şunun bir hızlı modu yok mu? Bu kadar yavaş mı?
Hakaret etmeyin.
<laughs> Ya hakaret etmiyorum ama.
<laughs>
Oo! Birileri hangarına gitmiş, ejderhaları steklemiş. Sahtekara bakın. Şimdi ne yapacağız?
Bunlara yuva yapacağım.
Tamam şimdi ne yapıyoruz onu söyleyin.
Şimdi kitabımızı açalım.
Şuna bak abi.
Bu küçük sahtekarlar ejderha el kitabı yapmışlar arkadaşlar. Buradan buna tıklıyoruz. Gronkle Iron için Diorite istiyor arkadaşlar. Glowstone istiyor. Kum taşı istiyor. Bir tane demir istiyor ve granit istiyor.
Bir de evet, olur.
Şimdi ne yapacağız malzemeleri? Ben onu anlayamadım.
Şöyle bir alalım. Sıralamaya bakalım.
Tamam.
Bak hazırlanıyor.
Nasıl hazırlanıyor? Oğlum demiri vermedin ki.
Önden siyah duman çekiyor. Bak birine geldi.
Tamam. Oğlum fırın mı? Kime geldi? Bana gelmedi. Kazıkladı bizi bence. Hayır nerede?
Hadi koçum utandırma beni.
Işık taşlarını koymadın.
Hadi oğlum. Işık taşı vermedin. Evet harbiden ışık taşı vermiyorsun ki hayvana.
Şöyle granit'i verdim.
Evet.
Heh.
Aa, attı. Bir daha ver. Bir daha ver.
Aferin koçum. Parça parça ver de şov yapalım.
Ama
Hayır ya parça parça değil.
Aynen, anladın.
Aa attı yine.
Heh.
Bana geldi, bana geldi.
Tamam tamam bir daha yedir.
Ver, ver, ver.
Ya bana verecek, sus sen. Şeyi aldınız.
Ay,
Ver.
Allah Allah.
granitleri alsın.
Bu Gronkle'ların arkadaşlar bize maden vereceği yok. Bayramda çok güzel bir video yayınladım. Ne çizersem geliyor. Eğer aranızda izlemeyenler varsa lütfen izlesinler. En kısa zamanda yeni bölüm gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve gelecek bölümde set yapacağız. Bay bay.